Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Koç. Ee, yazılım mühendisiyim. Yıllardan beridir web programlamayla ilgilenmekteyim. Liseden başlayan bu serüvenimde üniversite son ve devam olarak e, gelişti. Benle beraber öğreneceğiniz şeyler kısaca özetlemek gerekirse zaten ileriki seviyelerde sürekli yaptığımız şeylerden bahsedeceğiz. İlk olarak Basic H T M L ile başlayacağız. H T M L'i bitirdikten sonra Basic C S S ile başlayacağız. H T M L zaten kısa bir konu. Basit H, e, basit H T M L işledikten sonra basit C S S'te çok fazla zorlanmadan ama genel temel C S S'i öğrenerek devam edeceğiz. <clears throat> Daha sonra C S S'in biraz daha ileri düzeylerine bakacağız. İleri C S S'e bakacağız. Ve ileriki projelerimizle, ileride projelerimizle bunları destekleyeceğiz. Bu kursun sonunda H T M L ve C S S'ten profesyonel bir site düzeyinde yapabileceğinizi düşünüyorum. Şu an aklımda JavaScript de eklemek var. Fakat e, gidişata göre JavaScript'e ekleyip eklememeyi son kararımı vereceğim. Fakat şu an JavaScript ekleme, eklemekten ziyade H T M L ve C S S'e yoğunlaşacağım. Şimdi e, ilk başlangıç olarak bakarsak biz e, indireceğimiz framework Visual Studio Code olacak. Yani Visual Studio Code üzerinden biz bu e, programlama diline çalışacağız ve buradan projelerimizi gerçekleştireceğiz. İlk olarak yapmamız gereken Google'ı açıp ekranda görmüş olduğunuz Visual Studio Code indir yazmanız. Visual Studio Code indir yazdıktan sonra ekranınızdaki ilk gelen seçenekten ziyade, ki bazen reklamlar olduğu için söylüyorum, kendi sitesi Visual Studio Code yazan siteye tıklasanız daha iyi olur. Burada bizim seçeneklerimiz var. Ee, Windows olanlar ve Apple olanlar bu seçeneği seçebilir. Windows veya Apple. Ee, ben Windows olduğu için indirdim. Buradan Windows seçeneğini tıklayarak indirebilirsiniz veya Mac'iniz varsa buradan indirebilirsiniz. Geri kalan farklı bilgisayarlara sahip arkadaşlarımız buradan indirebilirler. Buradan indirimi sağladıktan sonra e, Visual Studio Code'u tanımlamaya geçebiliriz.